Gamer savaşçıları, Gezgin Gamer izleyiciler, savaşçılar da olur. Yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bakın bu ücretsizi vereceğim bir kişi şahsa. Amber'a vereyim. Ve bugün yeni savaşçı Byron'la oynayacağım. Yoklayacağım, böyle söyleyelim. Bakın farklı farklı savaşçılar gelmiş. Farklı farklı Fındık Kıran Gale 6 gün sonra gelecek. Sally Nani, Korsan Colt, Kaptan Carl, Korsan Poco, Kırmızı Burunlu Nita. Bunların üçü zaten yeni yıl kampanyası. Bakın Byron. Byron geçimini çeşitli karışımlar yaparak sağlar ama kimse ona şarlatan diyemez. Bir deneme bakalım nasıl bir savaşçı, nasıl bir skill'leri falan var. Bakın. Aa, zehir atıyor. Bakın zehir atıyor. 400-400 can alıyor. Saniye başına hasar. Oo, bir dakika, bir dakika. Bu süper gücü farklı bir şey. Bizi hala görmedi. Evet, yok ettim. Bakalım süper gücü neymiş. Haydi buraya atalım. Oo, hepsine 1500. Hepsine 1500. Hepsine. Şaka yapıyorsun oğlum. Bakalım buraya. Ha, bir kişiye 1500 vuruyor zaten. Ondan yüksek vuramıyor. Süper gücü güzelmiş ya. Burada bir şey kalmadı. Hepsini yok ettik zaten. Haydi yok edelim. 85.000 ya, onu yok edemeyiz. Yok edemeyiz onu.
Mahvoldu. Bakalım böyle atacağım. Oo, ikisine de etki ediyor. Güzeldi. Güzelmiş. İkisine de etki ediyor. O zaman videomuzu saniye başına hasar diye yukarıda gösteriyor zaten. O zaman isterseniz videomuzu burada almayı deneyeceğim. Bakacağım. Alır mıyım almaz mıyım onu bilmiyorum. Şimdilik çıkış yapayım. Şimdilik denedim. 350 elmas vermeyi düşünüyorum da bakalım. Bakacağım. <clears throat> Burada hepsini açtık zaten. Tüm kutuları açtım. Ve kutuları toplamaya devam edeceğim. Sona çattığımda sanırım Lo'yu, yani Brawl Pass'ı etkin yapacağım ve tüm buradaki kutuları bir videoda açacağım ve bakalım o zaman hangi savaşçılar gelecek. Zaten 34 savaşçı vardı benim. 8 savaşçı kaldı. Lo'yu da buradan götüreceğim. Kalacak 7 savaşçı. Colette bir öncekinde götürecektim de alınmadı. Byron gizemli savaşçı olarak gelmiş. Sanırım onu kutudan çıkarabilirim ya. Brawl Pass'ta baksanıza bu kadar yukarıda kutu var. Birinin içinden çıkar sanırım. Bakarız. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa belki de alabilirim. O zaman hepinize iyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Videolarımı izleyip kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler hepinize.